Merhaba arkadaşlar. Kodlama dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde mBlock programı ile 21. örneğimizi yapacağız. Bu örneğimizde top toplama oyunu yapacağız. Onun için ilk önce pandamızı, sahnedeki pandamızı kaldıralım. Çizim aracından top toplayacağımız aracı ilk önce oluşturacağız. Dikdörtgen çizim aracını alacağız. Biraz kalınlaştıralım. İçini de siyah boyayalım. Biraz küçültelim, daha zor olsun oyunumuz. Kodunu yazalım. Olaylardan tıklandığında kontrolden sürekli tekrarla hareket kısmından konumunu belirleyeceğiz. Konumumuz X'i farenin olduğu yer. Algılamadan X'i farenin X'i olacak. Y'si de 145 yapabiliriz. Eksi 145 çalıştırdığımızda 144 145 eksi 145 evet. Durduralım. Şimdi top alalım. Kuklalarımızdan topumuzu oluşturup içine kodunu yazacağız. Evet, topumuz burada. Topumuzu biraz küçültelim. Önce skorumuzu tutmak için veri bloktan bir skor değişkeni tanımlayalım. Skorumuzu. Olaylardan tıklandığında tıklayacağız. Skorumuz başladığında 0 olacak. Hareketten konumumuzu belirleyelim. X konumuz rastgele bir nokta olacak. Eksi 200 ile artı 200 arası.
Ya da eksi 34 ya da eksi 134 olacak. Kodumuz ilk başta görünecek topumuz. Kontrolden sürekli sıfırlayacağız. Y konumu sürekli artacak hareketlerden. Y'yi onar onar artmamız gerekiyor. Eksi onar onar. Evet. Şimdi karşılaştırmalarımızı yapalım. Eğer ise limonu alacağız. Algılama menüsünden de topumuz siyah top toplama aracını değip değmediğini kontrol etmemiz gerekiyor. Onun için rengine değiyor mu'yu alacağız ve rengimiz siyah olacak. İkizimizi oluşturmamız lazım. Kendi ikizimizi oluştur diyeceğiz. Sonra skorumuz bir artması gerekiyor ikizimize deyince. Tekrar görünümden topumuzu gizleyeceğiz. Sonra da sadece bu kısımdaki kodları durdurmamız gerekiyor. Şimdi tekrardan diğer bir kontrolümüzü yapmamız gerekiyor. Bu kontrolümüzü yapmamız için çizim aracından alt kısma gelecek şekilde bir kısım oluşturmamız gerekiyor. Tam ekran olarak çizelim. En alt kısmı oluşturacağız. Rengini tabi değiştireceğiz. Rengi farklı olacak. Rengimiz bu renk olabilir. Tekrar topumuza gelip kod yazmamıza devam edelim. Evet, yine karşılaştırma alacağız. Eğer ise kısmından algılamadan A'ya değiyor mu? Yani speed 2'ye topumuz speed 2'ye değiyor mu diye karşılaştırmamız gerekecek. Speed 2'yi seçeceğiz buradan. Eğer görünümden de değiyorsa speed 2'ye kaybettiniz diye bir yazdırım çıkartalım.
Daha sonra kaybettikten sonra da oyunumuz bitsin. Kontrolden hepsini durduralım. Şimdi ikisini de kodumuzu yazmamız lazım. Olarak başladığında aşağı yukarı bu kodla aynı olacak. Yalnız skorumuz olmayacak. Skorumuz ikisi de olmasın. Buradan gizlenip petiğimizde bu kopyasını silmemiz gerekecek. Kaybettiğiniz, evet. Bu kopyasını silmesi gerekecek. Topumuz yukarıdan aşağı doğru gelecek ve top toplama aracımızla yakalamaya çalışacağız. Ama üst konumuz artı 160 civarı bir şey olması gerekiyor. Evet, bu eksi yapmışız. Bunu artı 160. Buraya da artı 160 yapalım. Kod yazma işlemimiz burada bitti. Bir deneyelim. Programımız nasıl çalışıyor. Evet, toplarımız yukarıdan aşağıya geliyor. Mouse'umuz vasıtasıyla toplarımızı toplayabiliyoruz. Yanalım. Evet, yandığımızda kaybettiğiniz ibaresini görebiliyoruz. Dersimiz burada sona ermektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.